Evet arkadaşlar, bu videomuzda B T C Türk'ten Gate nokta io'ya nasıl para atılır onu göstereceğiz. B T C Türk sitesine girdik. Buradan U S D T Tether alıyoruz. Daha sonra Gate nokta io sitesine giriyoruz. Gate nokta io sitesine girdik. Buradan cüzdanlar kısmına ve para yatırma kısmına giriyoruz. Buradan U S D T'yi seçiyoruz. U S D T Tether'i seçiyoruz. Buradan T R C yirmi, Tron T R C yirmi ağını seçiyoruz. Bize cüzdan adresi veriyor. Bu adresi kopyalıyoruz. Tekrardan B T C Türk sitesine geliyoruz. Yatır çek kısmına giriyoruz. Buradaki Tether'imizi, yani dolarımızı çekeceğiz. Buradan U S D T Tether'i buluyoruz. Tether'i bulduk, tıkladık. Tron T R C yirmi, Tron T R C yirmi ağını seçiyoruz. Mutlaka bu ağı seçeceğiz. Başka ağ olmayacak. İki tarafta da T R C yirmi Tron ağı olacak. Kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz. Bu artıya basıyoruz. Buradan da göndermek istediğimiz dolar miktarını yazıyoruz ya da artıya basıyoruz. Artık hesabımızdaki tüm doları da gönderebilirsiniz. Ya da yazıyla da yazabilirsiniz yirmi otuz dolar diye. sıfır nokta yirmi beş dolar, yani yaklaşık üç buçuk dört lira komisyon kesiyormuş. Çekme isteği gönder diyoruz. Minimum çekme isteği on dolardır e, G, e, B T C Türk sitesinde. Çekme isteği gönder dedikten sonra e-postamıza onay kodu geliyor. Onu onaylıyoruz. En geç on dakika içinde para hesabımıza yatmış oluyor. Bu kadar basit.